Sevgili gençler merhaba. Tüm zorluklara rağmen dönem dört oldunuz, beyaz önlüğü giymeye hak kazandınız ve stajlarınıza başlıyorsunuz. Hepinizi tebrik ediyoruz. TUSDATA olarak dönem dört kursiyerlerimize hiçbir şey eksik kalmasın diye hazırladığımız beş modüllük çok özel staj destek paketimizi çok kısa anlatmak istiyorum. Sevgili gençler, birinci modülümüz konu anlatımları. Hocalarımızın harika anlatımlarıyla hangi stajdaysanız size verdiğimiz prospektus kitaplarından da kolayca çizerek takip edebileceğiniz anlatımlar. Enfeksiyondan dahiliyeye, kardiyolojiden pediatriye, kadın doğumdan genel cerrahiye kadar tüm stajların anlatımları. Biz bu anlatımları stajların mümkünse en başında seyretmenizi öneriyoruz. Bilgiler otursun diye. Elbette kendi staj notlarınızda okuyacaksınız ve bir artı bir eşittir üç ettiğini kendi gözlerinizle göreceksiniz. İkinci modülümüz soru çözüm videoları. Eğer konu çalıştığınızı ve bunların bir miktar oturması gerektiğini düşünüyorsanız işte bu soru çözüm videoları tam size göre. Hocalarımızın yaptığı analizli çözümler ve vaka analizleriyle soruların bilgiyi ne kadar güzel pekiştirdiğini ve klinikte hasta yaklaşımınıza da nasıl kıymetli katkılar sağladığını göreceksiniz. Üçüncü modülümüz hızlı tekrar videoları. Staj sınavınıza üç dört gün kaldığı zaman tam bir toparlama yapmak istediğinizde işte bizim hocalarımızın yaptığı hızlı tekrar çekimleri. Mesela bir günde genel cerrahi, iki günde pediatri, altı yedi saatte kardiyoloji gibi baştan sona sistematik şekilde tekrar eden bu hızlı tekrar videoları sizin için ilaç gibi gelecektir. Dördüncü modülümüz entegre temel dersler. Eğer iki ve üçüncü sınıfta bazı şeylerin eksik kaldığını, temelin yeterince oturmadığını düşünüyorsanız ve üstüne kliniği oturtmakta zorlanıyorsanız, klinik seyretmeden hemen önce tam bir fizyopatolojik temel için bu harika anlatımları seyretmenizi öneriyoruz. Solunum sisteminden hematolojiye, gastrodan hepatobiliyere, üriner sistemden endokrine kadar dört beş hocamızın aynı anda tek bir sınıfta anlattığı entegre dersleri mutlaka seyredin. Beşinci modülümüz ekstra videolar. Pediatrik E K G ya da erişkin E K G videoları. Akciğer grafisi okuma ve patolojileri tanımaya kadar pek çok ihtiyacınız olan video ekstra videolar kısmında sizi bekliyor. Ve tüm dokümanların P D F'leri yine sistemde hazır. Unutmayın, dördüncü sınıf stajlarınızda iki yüz kırk TUS sorusunun tam doksan beş tanesi anlatılıyor. Hem hekimlik, hem staj, hem TUS için. Lütfen hiçbir şey eksik kalmasın. Çünkü size can emanet edilecek.